Merhaba.
Sessiz olsana.
Şey göstermedi.
A'da var, A koy.
Neyse oğlum.
Gidiyorsunuz lan.
Sakin.
Slow.
Sakin.
Nereye gidiyorsun
Slow.
Sakin olun.
kanka? altmış Phoenix.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum side side. Amına kodum oldu ya. Seni vurmamış ya bir de side'a girdi.
Düşman kaldı.
Beni vurmadı zaten.
Spike yerleştirildi.
Sana ben.
Beni beni.
Soldan çıkacak. Ya ben dedim ama.
Ya amına.
Bunlara geçmişti.
Tüh ya kanka.
Oyun bana yazar ya.
Var.
Amına koyacağım seni.
Smoke'layayım mı?
Adam kör vurdu beni amına.
C'ye mi? C'ye gerek yok da.
Double
Smoke biz, şey Spike bize.
Spike C'de düştü.
Mid iki.
Double smoke'layayım mı?
Hayır. Trap var.
C var ha.
Kalan son oyuncu.
Ya. C girdi.
Biri short, biri side galiba.
Tamam tutuyorum.
Tamam, last short.
Sağda.
Burada burada burada.
Aldı mı Spike'ı? Aldı galiba.
Hı hı. Zaten plat alıyordu.
Oraya sıkıştı o ya.
Oça bak ya.
Meto'yu bir tane açacak şimdi. Sen olsaydın ne yapardın orada?
Sövmeye hazırdım biliyor musun? Bak şu an tam böyle yüzümü sövmeye hazırlamıştım biliyor musun amına koyayım böyle. Bir tane aslında küfür edeyim amına koyayım. Gerçekten o or dedim ya.
Evet, hiç utanmıyor musun lan beni şurarken?
Sen de öyle çıktı biliyor musun?
Aynısını yap Chamber bence herhalde ya.
Evet.
B'ye trap'ini at. Hiç double door'a atma. Double door'a sen bakarsın. B'yi retake'e salalım.
Kanka B'yi ben alayım. Siktir et. Double'a bırakıyorum.
Zat.
Şey maç kurmuşsun bak.
Ya sus amına koydum.
Kanka sen bir orospu çocuğusun ya. Phantom'a bak.
Ya.
Vurmamış ya.
Demin bakmadım ya. Bakmadım ben oraya birader ya.
Vurmamış ya bir de.
Kafayı yersin ya.
Yani lafın gelişi çıkıyor.
Ah.
Kardeşim geldi, geliyorum.
Nice sana sana sana.
Tuzağımı buldular.
Double var, double var. Double tuzak kırdı. Double girdi. Spike bende.
Spike C'de düştü.
Double Allah'ını bak.
Olabilecek şeyler bunlar.
Operatörü alsanız.
Ben de oğlum. Ömer gel sen de amına koyayım ya. Ne siparişmiş amına koyayım.
Madem oynamak
Ses var mı?
C girdi.
İnatla oynamıyor A'yı.
C aldı gitti amına koyayım.
O A F K galiba.
Geldim geldim geldim.
Spike yerleştirildi.
Helal.
Ay ay sandalye gibi.
Atmasam da olurmuş.
Işınlayıcı hazır.
Peki.
Sikeyim.
Ace'de vuracaktın orada. Ace atacaktın.
Aynen aynen kanka aynen. Neon ultisi aynen. Phoenix flash'ı, Neon ultisi, Reyna körü. Yaparım kanka genelde ya.
Yok adamlar A oynamamaya yemin etmiş.
Kanka A oynamıyorlar şaka gibi ya.
C de yok. Mid. Oy mid. Ya da A shift.
Spike ortada düştü.
Ya ananı sikeyim ya.
Ulti gelir Phoenix'ten.
Neyde bak.
Ya senin ananı sikeyim mi orada beklediğin?
A dönüyor.
Bir daha var.
Sana bakıyor ya. Sağ sağ.
Aa oğlum biliyordum ya.
Ya ben malım ya. Al şunu Ömer ya.
Göredin sen artık de.
Çok gerginim ben ya. Bugün çok gerginim.
Şaka gibi.
Işınlayıcı hazır.
Ultim hazır.
Ya oğlum bu Neon harbi diyorum orospu evladı ya.
Ananı sikeyim, mermi yok.
Double door var.
C'de
Orada gördünüz mü? Tam orada.
Sol yakında.
Çıkartmazsanız geliyorum. Alırız rahat. Bekle.
Işınlayıcı hazır.
Bekle. İn artık amına koyayım hadi ya.
Aha double.
Bravo.
Ya bu orospu çocukları bana koşarak vuruyor ya.
Amına koyayım ya.
Işınlayıcı hazır.
Evladı ya.
İki saniye.
Ben şarjör.
Silahları almadan girelim şu sayda. Daha var. İkisi de orada. Helal amına koyayım ya. Oç ne lan, kanguru sanki orospu çocuğu.
Vandal var burada.
Aldım. Okey.
Hala bakıyor.
Yemedim abi. Tek tek verdim abi.
No.
Girerken sağınızı solda bir bakın ya.
Alanda değildim.
Arka dikkat.
Trap var.
Rap varmış.
Reyna bu tarafta.
Burası.
Ben düşünmeden ya buradan.
Işınlayıcı hazır.
Beni boş verin. Sol temiz, sağa dikkat. Böyle bir önünüzdeler ya.
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum
Nasıl ölmedi
Spike
bir baksana düzgünce.
seksen?
C'de düştü.
O da orada, o da orada.
Diğeri de orada.
Son otuz saniye.
Sağda aynen.
Kaçtı.
Spike'ı aldım.
Gel.
Helal amına koyayım be.
Yüzlerini gördünüz mü?
Oh. Easy game.
Dolduruyorum.
Aldınız ya. Amına koyun. Ver. Öldür ama.
Ölmedi.
Enes sağlık Chamber.
Sağ ol. Allah rahatladım amına koyayım.
Ben bir kaçıyorum, yemek yiyeceğim.